Asayiş ekipleri eniştesini öldüren zanlıyı yakaladı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde eniştesi Mehmet Buğdaycı'yı öldürdüğü iddiasıyla aranan zanlı saklandığı adreste yakalandı. Siverek İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekiplerinin aranan şahısların yakalanmasına yönelik çalışmaları sürüyor. Asayiş Büro Amirliği ekipleri bu kapsamda bir Eylül'de eniştesi Mehmet Buğdaycı'yı öldürdüğü iddiasıyla aranan M B'nin Hasırlı Mahallesi'nde saklandığını belirledi. Zanlı düzenlenen operasyonla saklandığı evde yakalandı. Hırsızlık suçundan on yedi yıl altı ay yirmi gün kesinleşmiş hapis cezası olan zanlının izinli çıktığı cezaevine geri dönmediği öğrenildi. M B'nin eniştesi Mehmet Buğdaycı'yı cezaevinden izinli çıktığı tarihte öldürdüğü belirtildi. Zanlının cinayet suçlamasından ise yargılaması sürüyor.